Albayım, az önce kumandan Vasili'ye iletilmesi için bir rapor geldi.
Neyle alakalı?
16 Mayıs'ta İstanbul'dan ayrılan bir vapur.
Bandırma.
Vapur Samsun'a yanaşmış.
Bu mu rapor? Kıyı emniyetin işini bize mi yaptırıyorlar artık?
Yolculardan birisi istihbarat raporlarında tehlikeli olarak mimlenmiş. Anadolu direnişinde önemli bir rol oynayabilir deniyor. Mustafa Kemal. Selanikli. Tanıyor olabilirsiniz diye düşündüm.
Tanımıyorum. Alt devrelerdendir. Tehlikeli biri olsa muhakkak tanırdım binbaşı.
Kumandan Vasili'nin duyması gerek var.
Kumandan Vasili sizin getirdiğiniz her raporla alakadar olsa kendi vazifesini yapamaz. Böyle önemsiz detaylarla bizi meşgul etmeyin.
Ama albayım.
İstersen al bu raporu sen kendin götür Vasili'ye. Hı? İstanbul'dan Samsun'a giden köhne bir vapurdaki 3-5 önemsiz subay ilgisini çeker de sen de bu vesileyle terfi edersin. Ne dersin? Hem de böyle bir günde. Gidebilirsin.
Emredersiniz albayım.
Ey Mustafa. Hiç değişmemişsin. Yolun açık olsun paşam.
Sana hasret, sana vurgun gönlümüz. Neredesin mavi gözlüm? Nerede, nerede, neredesin dost? Bu gemi bu Karadeniz, sarı saçlı mavi gözlüm. Nerede, nerede, neredesin dost? Bu gemi bu Karadeniz, sarı saçlı mavi gözlüm, sarı saçlı mavi gözlüm. Nerede, nerede, neredesin dost?